Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte basketbol oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Tekrardan basketbol oyunumuzu oynuyoruz. Bugün basketbol oyunumuzda buradaki 5 kontrat nadir koç alacağız. Arkadaşlar burada da Destas koç geliyor. Bilmeyenler oyunu indirebilir. Çok eğlenceli. Şimdi biz bir maç yapalım. Arkadaşlar ben dördüncülüğe düşmüşüm. Bu arada. Bugün pek fazla oynamamıştım. Bir oynayalım bakalım birazcık. Bir iki maç yaptım bugün. İki maçımda da galiba tane şu iki maç. Bakalım 7 seviye bol şans. Şöyle yapalım. Yes. Arkadaşlar şunu şöyle koyuyorum. Süper güç lazım olabiliyor bazen. Abi ben şunu atamayacağım. Atacağım, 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 atacağım. Abi nasıl atamam? Dur dur. Ben basmadım ki. Nasıl basar? Nasıl basar abi? Güzel. Biraz internet kasabilir. Hop 7-7. Güzel. Güzel oynuyor arkadaşımız. Abi güzel. Ben de biraz internet kasıyorum maalesef arkadaşlar. Bastım hadi 17 16 yaptım. Hadi şöyle 3 fark. Güzel. Bir fark var. Abi. Maalesef. Hayır, hayır. Bas. Özür dilerim abi. Ne? Oo. Ama bu saatten sonra beni yenemezsin. Arkadaşlar dediğim gibi süper güçler gerçekten çok lazım olabiliyor. Maçın sonunda da başında da. Bence iyi oynadı arkadaşımız. Onu bir tebrik ederim. Bol şans. İyi oynadı.
Güzel oynadı. 174 taraftarımız geldi. Altın. Oo, güzel. 6500 olduk. Evet. Toplayalım 500 altın. 5213 tane altınımız var. 5 kontrat. Nadir koç. Süper güç yükseltmesi yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben bir seviye şu aynımı yükselteceğim. Evet. Bunlar lazım. Çok gerçekten lazım oluyor. Süre kullanmıyorum. Ben ters yönü alalım. Buzlama. Tamam, şöyle bir maç daha girelim. Bu dahaki videomuzda bakacağız arkadaşlar ne çekebiliriz. Onu düşüneceğim. Hadi bakalım. Sezonun bitmesine 4 gün 4, 14, 14 saat ne kalmış. Bitinci sezon. Zaten ben yükselme bölgesini çok daha geçtim arkadaşlar. Diğerlerimize geleceğiz. Hadi bakalım. Şans. İlk golümüzü attık. Hop. Abi. Basmadı. Güzel. 9 fark. 9-0 hadi. 7 fark attık. Abi yedik ya, onu yedik ya. Basalım. Bizden biriysen çok sevinirim. Yani kanalımıza abone olduysan. Ne olur videomu izleyin arkadaşlar yani. Az aboneyiz. Çok değil. 5 mi 6 mı neydi bugün bakmadım. Çünkü dün 5'tik. Biraz çoğalırsak çok mutlu sevineceğim, mutlu olacağım. Sizler arkadaşlar. Sizlerle birlikte de oynayacağız. Canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Birçoğunuz geldi. Çok kişi geldi canlı yayınıma. Bayağı bir kişi geldi. Abi abi. Bu saatten sonra sen beni alamazsın kardeşim. Özür dilerim.
Abi. Onu yedik ya. Üzgünüm kardeşim. Abi yapma. Anam. Anam. Hadi bassın hadi. Çok sinirlendim abi. Ne oluyor? Bayağı bir sinirlendim bugün. Lan. Onun telefon çalışma almıyor arkadaşlar. Basıyorum ben. Allah'ım. Arkadaşlar sıkıntılı biraz. Basmıyor mesela şu an. Ay basmıyor. Arkadaşlar. Telefon sıkıntılı ya. Basamadım ki. Patır kütür ses geldi abi. Bastım da ben yani onun için üzgünüm. Abi bas şunu. Basmıyor ya. Üf, nerelere basıyor ya. Abi. Heh, tamam arkadaşlar. Bence bir maçlar girmeyelim. Çok kasıyor yani. Herkes kabul ediyorum. Bunu nasıl anlamak? Fena değilmiş. O kursun var. Olmuş. Geçen sene. Abi sinirlendim ben bugün niyeyse. Çok fena sinirlendim. Bir maç daha yapacağım. Ama şey olmuyor ki, patır kütür şey oldu. Bastım. Yani çok ses geldiyse üzgünüm arkadaşlar. Bastım bastım basket atamadım, sinirlendim abi, bu ne ya? Neyse. Bir şey olmaz. Vallahi bazen de böyle hatalar olabiliyor. Ama yenilgiye sinirlenmem de arkadaşlar.
Ben oyun hata vermesine sinirlenirim. Mesela biz belki yan çektik o maç. Yenilgi ben sinirlenmem. Şu an yine aynısı oldu arkadaşlar. Ben de hata var yine. Gerçekten çok kötü telefon. Kasma. Kasma, atayım onu. Bot oynuyor şu an muhtemelen onu arkadaşlar. Hop. Abi kasma ya. Tuşa basmıyor arkadaşlar. Abi git. Gitmiyor. Abi ne oluyor? Abi dur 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 dur. Ya. Hayır ya. Abi düzel. Düzel şunu. Zor attım arkadaşlar. Vallahi ya. Biraz fark açayım da. Tekrar bozulmadan. Bak. Gitmiyor. Abi. Abi basmıyor. Basmıyor abi. Basmıyor. Abi basmıyor arkadaşlar. Bas bas şunu. Basmıyor abi ya. Heh, güzel. Abi gerçekten çok taraftar bu yüzden kazanıyorum abi ben diyorsanız bana. Abi bas şunu, bas, ne olur şunu bas ya. Üzgünüm kardeşim, öyle yapmak zorundayım. Ne yapayım şu an, belki daha çok puan yapmıştım. Abi. Oğlum, ne oluyor ya? Lan. Basmıyor. Sinirleniyorum ya. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Olmadı bu video pek. Neyse. Ben YouTube'a yine de atacağım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Görüşürüz.